Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda altın daha yükselecek mi? Altın tutanlar ne yapmalı? Bu fiyatlardan altın alınır mı? Altında önümüzdeki dönemde olası fırsatlar ve riskler nelerdir? Bunları konuşuyor olacağız. Elbette gümüşü de videomuza dahil edeceğiz. Öncelikle Trump döneminde ticaret savaşları başladı. Peki nedir ticaret savaşları? Ticaret savaşları ülkelerin birbirlerinin ürünlerine uyguladıkları gümrük vergileri veya kotalar gibi ticaret kısıtlamalarıyla ekonomik rekabet içinde bulunmalarıdır. Ticaret savaşlarının nedenleri yerli üretimi koruma, istihdamı arttırma, ticaret açığını azaltma ve siyasi nedenler. Ülkeler arasında herhangi bir savaş veya husumet olabilir. Bu şekilde de ülkeler birbirlerine ticaret savaşı uygulayabilirler. Ticaret savaşlarının sonuçları öncelikle ticaret azalır. İki ülke arasında ve ülke içerisinde de daralma görülebilir. Yine ekonomik büyüme yavaşlar, enflasyon artar, iş kayıpları yaşanır, küresel ekonomi zarar görür. Ticaret savaşlarına örnek olarak Amerika ile Çin arasında Trump dönemi ile beraber iki bin on sekiz yılında ticaret savaşı başlamıştı. Yine Avrupa Birliği ile Amerika Birleşik Devletleri arasında da otomobil ve tarım ürünleri ile ilgili ticaret savaşları veya ticaret gümrük vergileri bulunmakta. iki bin yirmi beş yılı itibariyle Trump göreve başladı ve altın coştu. Trump göreve başlar başlamaz Kanada ve Meksika'ya yüzde yirmi beş ki bunları bir ay erteledi, Çin'e yüzde on gümrük vergisi getirdi. Sırada Avrupa var. Yine demir çelik ürünlerine hafta sonu yüzde yirmi beş gümrük tarifesi getirdi. Orta Doğu'ya yönelik söylemleri, Gazze'yi almak istiyorum demesi, yine Grönland'ı almak için teklifte bulunması, Kanada'ya Amerika'nın bir eyaleti olun teklifi ve tehditleri, Meksika Körfezi'nin adını Amerika Körfezi olarak değiştirmesi jeopolitik gerilimi tırmandırıyor. Evet, Trump kişi olarak agresif ve belirsiz bir kişiliğe sahip. Ne yapacağı öngörülmüyor. Bu süreçte de iki bin yirmi beş yılı ilk çeyreği itibariyle piyasaları çalkantılı günler bekliyor. İşte Trump'ın göreve gelmesi ve gerilimi arttırması ile beraber bunu gören yatırım bankaları Londra'dan geçen hafta kırk milyar doların üzerinde fiziki altın talebinde bulundu. Bu altın fiyatlarının iki bin sekiz yüz doları aşmasına neden oldu. Evet, bunlar altın için pozitif olgular, ancak önümüzdeki dönemde altını geri çekebilecek olgular da mevcut. Bunlardan birincisi Orta Doğu'daki mevcut bu gerilim sürecinin bir miktar sönümlenmesi. İkincisi ve en önemlisi ise şu anda dünyadaki en büyük jeopolitik gerilim olan Ukrayna ile Rusya arasındaki çatışmanın sönümlenmesi. Yakın tarihte yani on üç on beş Şubat'ta Almanya'da Ukrayna-Rusya savaşı görüşülecek.
Ukrayna ile Rusya arasındaki barış yönünde atılacak adımlar jeopolitik gerilimlerin azalmasına neden olur. Elbette bu durum altının yükselişini frenleyebilir. Hatta altında geri çekilmede görebiliriz. Özellikle Ukrayna ile Rusya arasındaki bu çatışma sürecinin bitmesi altın fiyatlarını olumsuz yönde etkiler. Elinde altın olanlar altınını tutsunlar. Yeni altın almak isteyenler geri çekilmeleri fırsat olarak kullanabilirler. Ancak Ukrayna ile Rusya arasındaki çatışmanın bitmesi altın fiyatlarının daha da geri çekilmesine neden olabilir. Yine Trump'ın önümüzdeki dönemde uygulayacağı politikalar ve söylemlerine de dikkat etmemiz gerekiyor. Trump bu gerilimi tırmandırırsa, ticaret savaşlarını tırmandırırsa altının daha çok gidecek yolu var. Onu da grafik üzerinde görüyor olacağız. Altın almak isteyenler küçük geri çekilmelerde ekleme yapabilirler. Ama şu şartla Ukrayna ile Rusya arasındaki savaş ortamının devam etmesi ve Trump'ın agresif ve belirsiz konumunu devam ettirmesi sürecinde altın fiyatları yükselmeye devam edecek. Şimdi altında çifte koruma kalkanı var. Hem uluslararası risklerden ve jeopolitik gerilimlerden ve savaşlardan altın bizi koruyor çünkü yükseliyor. Hem de yerel ölçekte dolar T L'nin artış potansiyeli karşılığında bu durum gram altının da fiyatının yükselmesini sağlıyor. Bu yönüyle de altın çifte koruma kalkanı sunuyor. Gelelim arkadaşlar, merkez bankaları iki bin yirmi iki yılından beri altın alıyor. Özellikle iki bin yirmi dört yılında daha fazla altın aldılar ve iki bin yirmi dörtte en çok altın alan ülkeler arasında birincisi Polonya, doksan ton ile en fazla altın alan ülke oldu. İkinci ülke Türkiye, Türkiye'de yetmiş beş ton aldı. Üçüncüsü Hindistan, dördüncü ülke Çin, beşinci Azerbaycan, altıncı Çek Cumhuriyeti, yedinci Irak, sekizinci Macaristan, dokuzuncu Gana, onuncu Özbekistan ve on birinci ülke Katar. Geçen yıl en çok altın alan ülkeler. Tarihsel süreçte geriye gidelim. iki bin on bir yılında ons altın iki bin dolar seviyesini görmüştü ve iki bin dolar seviyesinden altın bin yüz otuz dolarlı seviyelere geldi. iki bin on beş yılında tabir yerindeyse altın ezildi ve Trump iki bin on yedi yılı Ocak ayında birinci dönemine, birinci başkanlık dönemine başlamıştı. Trump göreve başladığı sırada ons altın bin yüz otuz dolar seviyesinde bulunuyordu ve Trump'ın göreve başlamasıyla beraber altın fiyatları bin üç yüz yetmiş dolara geldi, sonra geriledi. Sonrasında, sonrasında iki bin on sekiz yılında Trump Çin ile Amerika Birleşik Devletleri arasında ticaret savaşlarını başlattı ve altın fiyatları bin üç yüz yetmiş dolar seviyesinden iki bin dolar seviyesine geldi. iki bin yetmiş beş dolar seviyesinden geriledi, bin altı yüz yetmiş dolarlı seviyelere geldi.
Tekrar iki bin yirmi iki yılı Şubat ayında ki Rusya ile Ukrayna arasında savaş başlamıştı. O dönem tekrar iki bin yetmiş dolara geldi. Burayı aşamadı. Tekrar bin altı yüz dolarlı seviyelere geriledi ve altın geldi iki bin yirmi üç yılı Aralık ayı itibariyle işte daha önceki zirvesi olan iki bin yetmiş dolar seviyesini yukarı doğru aştı ve altın yoluna devam ediyor. iki bin yirmi dört yılı başından beri altın yükselişini sürdürüyor. Şimdi baktığımızda altın genel olarak bu kanal içerisinde haftalık grafiğinde yükselişini sürdürüyor. Bu kanalın üst bant bölgesi üç bin dolarlı seviyeler önemli bir direnç işlevi görüyor ve altındaki yükseliş hareketinin devam etmesi için bu üç bin dolar psikolojik eşiğinin aşılması gerekiyor. Bu bölge aşılaması altın tekrar kanalın taban seviyesi bölgesine, ki burası da iki bin sekiz yüz iki bin yedi yüz dolar bandına gerileyebilir ki Trump'ın tavrını yumuşatması ve Ukrayna ile Rusya arasındaki çatışmanın bitmesi altını geriletecektir. Gelelim arkadaşlar kısa süreli bakalım. Altın işte daha önceki yaklaşık iki bin sekiz yüz dolar bölgesini yukarı doğru açtıktan sonra ivmelendi ve burada iki bin dokuz yüz dolar ara bandı var. Bu bölgenin de aşılmasıyla üç bin dolar seviyesi gündeme gelecek ve asıl yükseliş üç bin dolar seviyesinden sonra başlayacak. Bu da Trump'ın gerilim ortamını devam ettirmesiyle oluşacak ve bir sonraki hedefte üç bin iki yüz dolar seviyesi olacak. Aşağıda iki bin sekiz yüz bölgesi artık ana destek konumunda bulunuyor. Bu bölge üzerinde kaldıkça altın yukarı yönlü hareketini devam ettirecek. Ancak iki bin sekiz yüz doları ons bazında kaybedersek altın tekrar iki bin altı yüz bandına geri çekilebilir. Bu açıdan iki bin sekiz yüz doları sıkı bir şekilde takip etmemiz gerekiyor. Yine şurada yükselen trend var. Bu yükselen trendin de desteği iki bin sekiz yüz yirmili seviyelerden geçiyor. Dolar bazında iki bin sekiz yüz yirmi ve iki bin sekiz yüz seviyesi önemli bir destek işlevi görüyor. T L bazında elbette dolar T L'de yükselişini devam ettiriyor. Gıdım gıdım da olsa yükseliyor ve dolar T L yüzde yirmi indirimli arkadaşlar. Bu açıdan T L bazında, yani gram bazında altın yüzde yirmi daha yukarıda olmalı. Ve T L bazında da üç bin iki yüz hedefimiz vardı. Bu seviye yukarı doğru aşıldı ve bu yükselen trend dahilinde yukarı yönlü hareket devam ediyor. T L bazında da üç bin dört yüz seviyesi kritik. Bu seviye aşıldıktan sonra üç bin altı yüz ve akabinde de dört bin T L seviyesi gündeme gelecek. Yine destek olarak da üç bin iki yüz seviyesi kritik. Tam da bu yükselen trendin destek bölgesi, bu seviyeyi takip etmemiz gerekiyor.
üç bin iki yüzü kaybedersek yeniden iki bin dokuz yüz bandına doğru gram altın gerileyebilir arkadaşlar. Burada da üç bin iki yüze dikkat edeceğiz. Özellikle altın alıp satanlar bu seviyeleri yazsınlar. Bu seviyeler çok çok önemli. Gelelim arkadaşlar, bankalar arası şu an itibariyle gram altının fiyatı üç bin üç yüz elli sekiz T L seviyesinde bulunuyor ve Borsa İstanbul'da darphane altın sertifikası bulunuyor. Bu da bir gram altının yüze bölünmesiyle oluşuyor arkadaşlar. Şu anki fiyatı otuz dört nokta altmış dört ki bu yüzde birine denk geliyor. Bu yönüyle de darphane altın sertifikasının gram bazında değeri üç bin dört yüz altmış dört T L ve baktığımızda bankalar arası piyasada üç bin beş yüz elli beş T L seviyesinde bulunuyor. Yani arada yaklaşık olarak yüz T L'lik fark var. Borsa İstanbul'da hisse senedi alıp satar gibi burada darphane altın sertifikası da alıp satabilirsiniz. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar burada ne var? yüz liralık bir fark var. Ve gelelim serbest piyasaya. Serbest piyasada kapalı çarşıda gram altının alış fiyatı üç bin üç yüz seksen iki T L, satış fiyatı da üç bin dört yüz yirmi iki T L seviyesinde ki darphane altın sertifikasının da fiyatı üç bin dört yüz altmış dört T L. Burada da görüldüğü gibi arada kırk T L'lik bir fark var. Quantfury platformu üzerinde de vadeli altın kontratları bulunuyor. Burada da alım satımda herhangi bir komisyon söz konusu değil. Buradaki fiyat da iki bin dokuz yüz yirmi yedi dolar seviyesinde ons bazında. Yine burada G L D fonu da var. O da altınla koordineli bir şekilde hareket ediyor. Yani altın fiyatı arttığında G L D fonu da artıyor. Bunun da şu andaki fiyatı iki yüz altmış yedi dolar seviyesinde. Gümüşe geçmeden önce altın gümüş rasyosuna bakalım. Altın gümüş rasyosu bu düşen trendi yukarı doğru açtı. Bu durum gümüşün aleyhine ve genel olarak bu rasyo, yani altın gümüş oranı trend dahilinde yükselişini sürdürüyor. Burada doksan bir yetmiş altı bölgesi var. Bu bölgenin aşılmasıyla doksan altı kırk beş seviyesi gündeme gelebilir. Bunun da üzerinde altın gümüş ile arasındaki makası daha da artırabilir. Aşağıda da yetmiş dört bölgesi bulunuyor. Yani şu an itibariyle altın yükseliyor ve elbette altın yükselişini sürdürürken gümüş de atağa geçebilir. Gümüşte otuz iki elli sekiz bölgesi var direnç olarak. Bu bölgenin yukarı doğru aşılmasıyla önceki zirve bölgesi olan otuz dört seksen altı seviyesi gündeme gelecek. Aşağıda da otuz bir seviyesini takip ediyoruz. Elbette bu yükselen trendin de üzerinde kalması gerekiyor. Bu yönüyle de otuz iki bölgesi önemli bir destek konumunda bulunuyor.
Gram gümüşte de elbette dolar T L'de etkili. Burada bir ons gümüş otuz bir nokta bire bölünüyor. Çıkan sonuç o günün dolar kuruyla çarpılıyor. Bu şekilde gram gümüş fiyatı bulunuyor. Aynı şey altın için de geçerli. Ons altın fiyatını otuz bir nokta bire bölüp o günün dolar kuruyla çarpıyoruz ve bu şekilde gram altın fiyatını elde ediyoruz. İşte burada da otuz sekiz otuz altı önceki zirve direnç bölgesi. Bu bölgenin aşılmasıyla kırk ve akabinde kırk beş T L bölgesi gündeme gelecek. Gümüş açısından da otuz altı T L seviyesi takip etmemiz gereken bölge ve elbette bu yükselen trendin üzerinde de kalıcılık önemli olacak. Yükselen trendin destek seviyesi de bulunuyor. Ancak dediğim gibi otuz altı sıfır beş T L seviyesi burada kritik eşik olarak karşımızda duruyor. Evet, özetlersek Trump yönetime gelir gelmez agresif tutumunu sürdürdü. Bir tarafta jeopolitik riskleri artırdı, öbür tarafta ticaret savaşlarını başlattı. İşte Trump'ın bu tavrı ve belirsizlik olgusu devam ederse elbette bu altın ve gümüşü pozitif olarak etkileyecek. Ancak Trump'ın bu tavrı ve agresif tutumu yumuşarsa ve jeopolitik riskler de gerilerse, Ukrayna ile Rusya arasındaki çatışma süreci barışa doğru evrilirse altın gerileyecektir arkadaşlar. Bunu takip edelim. Tabii gönül ister ki dünyada barış ortamı olsun. Ancak şunu söylemek istiyorum. Elinde altın olanlar altınını tutabilirler ve söylemiş olduğum destek ve direnç seviyelerini de sıkı bir şekilde takip edin. Evet, bu kanalda sadece olanı biteni değil, olabilecekleri de konuşuyoruz. Bu yönüyle kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bana ve videoya destek olmak için videoyu beğenip dostlarınızla paylaşabilirsiniz. Soru, görüş, öneri ve isteklerinizi yorumlar bölümüne yazın. Onları tek tek okuyorum ve sonraki videolarımda cevaplandırıyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.